Bir daha açalım. Açtık. Hadi.
AK gelirse bu arada fena katlar.
Hadi. Eldiven. Of. Hadi. Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Antiskins'ten kasa açıyoruz. Bu video Antiskins sponsorluğunda çekilmektedir. Arkadaşlar sitenin size iki mükemmel yanını açıklayacağım. Öncelikle her gün promo açabiliyorsunuz. Şöyle ki sitenin Instagram, Twitter ve şurada bağlantılarda bulunan sosyal medya hesaplarından her gün kod paylaşılmakta. Biz kendi Discord sunucumuzda da vermekteyiz arkadaşlar bu kodları. Gelerek kodları alabilirsiniz. Mesela ben bir tane koydum buraya. Açalım. Ne çıkacak bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, gelen şeyleri profilinize gelip buradan satabiliyorsunuz arkadaşlar. Para biriktirip de buradaki kasalardan açabiliyorsunuz. Başlayalım arkadaşlar kasa açmaya hemen. Önce ufaktan başlayıp ileri mi gitsek kanka, ne yapalım?
Satsaydın kanka. Kanka ilk önce satsaydın. Bir tane.
Arkadaşlar önce şu en son gelen şunu bir satalım. Sell dedik. Gördüğünüz gibi 59'da 60 oldu burada. Hemen şöyle geliyorum ana sayfaya. Önce Scooby-Doo'dan bir tane açarak başlamak istiyorum videoya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Scooby-Doo 0,27 euro. Basıyorum.
Bas kanka.
Hadi. Hadi yavrum. Hadi güzel bir şey. Hadi.
Katladı katladı.
Güzel. Katladık. Hayır katlamadık ama çok da bir zararda değiliz.
Yok. Katladı.
Bu şimdilik kalsın.
Geri sat.
Bu şimdilik kalsın.
Kontrat mı yapacaksın? Kontratı da gösterebilirsin.
Arkadaşlar bu arada sitede kontrat, bir sürü şey var. Mesela diyelim 2-3 tane skin kazandınız arkadaşlar. Bunları kontrata ekleyerek birkaç tane farklı bir item alabiliyorsunuz. Birkaç item çekerek en son kontrat da yaparız bir tane. Şimdi bir tane daha Scooby-Doo'muz yok mu?
Hı, var.
Var var. İkili açalım bir tane. Açtık. Hadi.
Bence bir şey çıkacak ya.
Hadi ya. Abi.
Hmm,
22, 8. Katlayamadık gibi.
biraz battı.
Birazcık battık. Bakalım şimdi şöyle arkadaşlar, bunları bir kontrata ekleyelim. Şöyle kontrata ekle, kontrata ekle, kontrata ekle. Tümü 49 cent ediyor. 12 ile 1.96 arası verebilir. Kontratı yaptık.
Yani ya 12 verecek ya 1.96.
Ya 12 ya 1.41. Yani bakalım. 31 cent. Yani verdiğimizi aldık gibi.
Yani
19'du biri, biri 8'di. Verdiğimizi aldık gibi. Şu anlık çok da sıkıntıda değiliz. Bakalım kaçla başladık.
bence bir tane covert'ım var.
Bir cover'ımız var ya. Bu arada revolver kullanabilirdik. Revolver güzel ya. Arkadaşlar şu an 50 cent zarardayız. <laughs> Bakalım. Abicim hangi kasadan açıyoruz?
Bence iki covert patlar.
Covert'ımız var mı? Emin miyiz?
Ya da bir covert
Bence bir covert açalım. Bir tane bir. Önce bir deneyelim bir tane.
bence devam.
Hadi. Bastım. Bu arada arkadaşlar buna kötü gelme olasılığı çok düşük. Yani. Hadi. Hayır ya. Bison. Oo, katladık mı?
Fena değil, fena değil.
Katladık mı?
Bir tık bir tık.
Yani bakalım.
Katladı katladı
Katladık. 40 cent katladık arkadaşlar.
katladı.
0,40 katladık. Bir tane daha açmamız var ya katladığımıza göre.
Var var. Katlar.
Hadi hadi hadi.
Yani bence en mantıklısı cover.
Galil iyiydi ya. Öyle hatırlıyorum. 3.42. Birazcık sıçtık sanki. Olsun. Ama Galil kullanılabilir ya bu.
Yani gidiyor.
Galil kalsın bence. Ya da
Okey.
Galil de satalım ya. Vazgeçtim, hayır. Şimdi 10 tane cips açmak istiyorum ben. Var mı abi? Var abi var. 10 tane cipsimiz var. Arkadaşlar şöyle bakalım.
Dene.
10 tane cipsten ne çıkartacağız? Toplam 1,6 ediyor. İtemleri şöyle gösteriyorum. Bunlardan herhangi birkaçı gelirse mükemmel. Open dedik. Öh, 10 tane yükleyemedi aynı anda.
<laughs>
Öf.
En az bir şey çıkması lazım artık ya.
Hadi. Yok, katlamadık ama kullanılacaklar var aralarında. Bunlar şimdilik kalsın. En son bakalım ne olacak. Açabileceğimiz başka hangi kasa var? Bir cin açmamız yok mu? 41 cent.
Kanka bence cin değil de bir aşağılara in ya.
Wolf.
Biraz aşağılara in daha kat.
Ya bir Blue Frame var. Bir Blue Frame açalım. Blue Frame güzel.
Aynen bak bu katladı.
1.66. Buradan aslında şunlar gelmediği sürece katlanmamız çok yüksek. Basıyorum. Bastım abi. Hadi abi. Hadi. Peki güzel abi, bu katlıyor. Mu katladık, evet.
Ben de ekran gitti.
Şu an katladık. Öf, yalnız bu çok güzelmiş lan. Abi sat. Sat sat sat, kasa açmaya devam. 1.66 verdik, 1.99 aldık. 33 cent kârdayız. İki tane açıyorum. Hızlı açtım hemen. Hızlıca. Ama hızlı açmadım. Hızlıca açtım. Hadi. AK-47 geldi.
Oo, okey.
Çok güzel. 3.86 kaç verdik?
Güzel güzel.
Kaç verdik abi?
İki, iki civarında bir şey verdim.
Sat abi bunları da. Kaç verdik?
Katladı.
3.32 vermişiz. Hayır. Katlamadık ama güzel skin çıkmış. Neyse bir daha açalım abi. Hadi. Güzel bir şey. Hayır ya.
Yok.
Hayır ama ya. Neyse. Moral bozmak yok. Sat bunları. Bunları kullanmam. Abi bir 3 açmamız var mı diyeceğim. Yok. Ya Blue Flame açasım gelmedi. Blue Flame sıktı. Pine Tree var. Güzel duruyor. Lame var kanka. 7 cent. Ne diyorsun? 7 euro.
Kanka bir bak içine.
Arkadaşlar bir girelim içine ya. Bir bakalım şöyle. M4A1S var. Katlama şansı çok yüksek bu arada.
Kanka ama Bizon ve <laughs> M4 çıkma olasılığı biraz yüksek.
Bizon ve şuradaki M4'ler çıkmadığı sürece şu kısımda çok büyük katlama şansı var. Ve şu AK'lerde. Alalım mı riski?
Ha, bence bir dene.
Abi alıyoruz ya, hadi. Hadi.
Haydi bismillah.
Hadi. Hayır ya.
Düşürdü.
Cyrex 7.
Bak.
Kaç? Çok ufak katladık.
Oo. Güzel güzel.
90 cent katladık, bir daha açalım. Bir daha açalım. Açtık. Hadi.
AK gelirse bu arada fena katlıyor.
Hadi. Eldiven. Of. Hadi.
Yok.
Hayır, hadi.
Ama katladı galiba.
Yine sanırım. Evet, yine aynı. Hadi ya, AK çıkarana kadar hadi bir tane daha.
Evet evet güzel. Katladı.
Hadi. Hadi.
Hayır, bizon verme. Şu an tek istemediğim şey bizon.
Bir USB, bir AK.
Hayır ya.
Oo,
Oha, hayır. Katladı.
güzel güzel katlıyor katlıyor devam.
Abi katlıyoruz şu an. Hadi. Open bir tane daha. Abi çok iyi gidiyoruz. Güzel. Abi hadi bir eldiven ver ya. Öf. Hayır, AK gelmez. Abi olsun.
Katlar katlar.
Katladık. Ufak bir katladık.
Katladı katladı katlıyor.
Basıyoruz abi. Hadi. Bu arada 7.80 daha kaldı.
Evet evet katladı.
Öf. Hayır ya. Bizon gelme ya. Abicim ya.
Ha, M4 gelmesinden iyiydi.
Tamam. Bizon da 6.40'a sattık.
M4 daha kötüydü. Güzel güzel.
Bakıyorum şu an. 14.23 var. Aç abi. Başladığımız paraya bu arada çok yaklaştık.
İki tane mi açsaydın?
Kanka katlarsak bir ikilimiz var. M4 yine M4 geldi.
AK.
Tamam. Bir M4 daha.
Yok gelmedi abi.
Bu 55 cent katlattı ama yine katladık.
Katladı katladı.
Yine katladık. Arkadaşlar bu arada başlangıçtaki paraya geçtik. Evet.
İki tane açsam mı?
İki açalım mı? Abi açtım.
Açabiliyor musun?
Açtım.
Bana geç geliyor da biraz.
Evet hadi. Evet. Hayır.
<gasps>
Abi ucundan böyle ay çok çok
Yok 14 verdin 13 aldım.
13'e düştük. Hadi bir tane daha açalım ya. Bu kasayı beğendim ha. Katlarsak güzel. Hadi.
AK.
Aa, ama hayır ya. Bunu yapmayacak. Şu an battık. Şu an sıçtık. Ama başladığımızda böyle bir şey vardı ya.
Oo bayağı batırdı.
Abi açalım.
Yo.
Aç. Aç hadi. Hadi bu sefer güveniyorum.
Hadi hadi katladı katladı.
Hadi hadi. Hadi. Tam M4 de iyi abi.
Yok.
M4 katlıyor. 8.38 güzel.
Güzel güzel güzel.
Yine katladık. Hızlı açmam var mı?
Çok iyi.
Hızlı açmam var mı?
Var. Var.
Açtım. Yine katladı. Ufak da olsa katladık.
Güzel.
Bir hızlı daha.
Katlıyor kanka. Katladı.
Katlamadık ama yok yok.
Katladı mı?
Ama çok da bir zarar etmedik. Hızlı açmak yok. Evet şu an ama birkaç sent yine katladık.
<laughs>
Hadi hadi ya, bir bıçağımız yok mu abi, hadi. Eldiven hadi. Abi. Öf.
Abi. Güzel güzel.
Katladık bu arada, yine katladık. Katlıyoruz. Katlanarak her an. Hadi. Hadi.
Hadi abi. Katla.
Abi hayır bizon lütfen yapma ya.
Dur dur ben sağ
İstemiyorum seni ya. Gider misin ya? Çıkarın şu bizonu şuradan ya.
Şu an 12. Bu arada 2 0 virgül yok lan 2 euro katladık. Konuşamadım. Hayır. M4A1 lütfen. O bu arada hayır, çok da zararda değiliz. Biz ondan pahalı bu arada M4. Satamadım. Sattım.
Kanka verdiğini aldım şu an.
Yani verdiğimden 0,4 az bir şey aldım.
Yok.
Hadi hadi hadi.
Yani günlük kodla da onu alıyorsun zaten. Sıkıntı yok.
Evet. Günlük kodda da arkadaşlar onu düzeltiyorsunuz. Hadi. Bak Bizon bir daha gelirsen. Ha tamam, gelmedi. Bu biraz bu kötü oldu. Bu. Hadi ya. Bak bunda güzel bir şeyler hissettim. Hadi. Tamam, bu da okey. M4A4.
Güzel güzel.
Bu da çok okey yani.
Okey okey güzel. İki tane açabiliyor musun?
Hadi open. Yok kanka, şu an açamıyorum ama bunda katlarsam açabilirim. Evet, bunda katladık. Katladık katladık. Çok güzel katladık. Katlayamamışız. Battlestar gelmiş ya. Ben diğeri geldi sandım. Şu an bir katlarsak bir ikili açabiliyoruz. Hadi.
Bu arada gold kasasına az kaldı.
Gold kasasına
Hatta silver açabiliyorsun puanla.
Cyrex katladık. Bu arada of beyler, bu arada sitede kasa açtıkça RP kazanıyorsunuz ve bu RP'lerle de kasa açabiliyorsunuz.
Güzel.
Bunu da bilin istedim. Katladık az önce. Ya bir tane daha var. Hadi. Hadi abicim, hadi. Battlestar çok güzel, tamam. Bu da okey. Battlestar 7.42 7.07 verdik. Abi iki tane açabiliyor muyum? Yok. Açıyorum abi. Hadi. Bir totemimiz yok mu? Hadi hadi. Bastım. Hadi. Hayır. Hadi. Oh. Böyle böyle çok çok hoş hissediyorum ya. Bıçağı böyle sıyırınca. Hayır, bu sefer açtım. Hadi. Bu sefer burnumla açacağım bundan sonra. Bundan sonrakinde burnumla açıyorum.
<laughs>
Yok, Ümit açıyor bundan sonraki. AK'de dur. Durmadı. Battlestar da öyle.
Hadi be.
Battlestar birazcık sıçırttı. Olsun. Ümit açıyor bunu. Ümit aç. Açtı.
Bir de bıçak.
Hadi. USPS. Tırt. Bir tırt etti sanki. Evet. Şu an hayır. Şu an kasa açabiliyorum. Ama bundan son iki tane açacağım. Eğer zarar etmezsem. iki tane yani. Sonra evet Bizon. Keşke şom ağzımı açmasaydım ya.
<laughs>
Bir tane daha açabiliyorum. Açtım.
Bizon çıkarsa katlayamıyorum artık.
Bizon çıkma Bizon. Aşağı geleceğim. Hadi. Bizon hayır ya. Evet. Maalesef şu anlık battık gibi. Aslında bir tane daha açabiliyorum.
Aslında çok da batmadın ama.
Açabiliyorum. Hızlı açtım.
Tamam.
Katladım.
Güzel.
Hızlı açtım. Katlayamadım. Bir daha hızlı açtım. Yine katlayamadım. Evet. Ne yapalım? Tamam, bir iki tane açalım abi.
O yok.
İki hızlı açalım. 32 sent ediyor. Açtım abi. 11 verdi. Bir daha. Açtım abi. 16 verdi. Kalsın. Kalsın. Kalsın şu an. Şu an kalsın.
USB açsana bir tane.
Bir USB kasamız var. Var var. İki, birazcık mavi var bunda. Bunlar açtım.
Bir tane.
Hadi.
Yani biraz zor gibi ya.
Kanka.
O kadar kalırsan sonra.
Kanka. Birazcık sıçtık.
Oh. Hey. Abi.
Birazcık sıçtık.
Başka kasa, başka kasa ya.
Yok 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 yok. Bu kasayı beğenmedim. Bu kasa Bu kasa tırt kasa. Şöyle bir cin kasası açacağım ya. Yani 2, 4, 6, 8 tanesi haricinde ya ama katlama şansı var birazcık. 41 sent olduğunu düşünüp açıyorum hemen. Hadi. Evet. Ne yapalım? Girelim mi?
Bilemiyorum.
Ya basalım abi ya, ne kaybedeceğiz? Hadi. Hadi. Lütfen. Yüzümü kara çıkarma. Çok güzel. Hayır hayır hayır. Bu verdiğimizi aldık. Kaç verdik? Hayır, alamadık. Abi.
O kasa biraz kötü.
Açtım bir tane. Bir tane daha açtım. Ya sıçtık ya katladık.
Sıçmışız gibi geldi hafif bana ama. Hayır hayır, AK gelmez. 1.78. Koy bunu.
Kanka o biraz kötü ya.
Bu kasa beğenmedim. Bu arada en çok arkadaşlar fark ettiyseniz Lame kasasında katladık. Lame'de katladık. Son olarak Scooby-Doo'dan birkaç tane açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çektiğim skinlerden birkaçını arkadaşlara vermeyi planlıyorum. Tabi böyle bir talep olursa neden olmasın. Abi Scooby-Doo'dan iki tane açtım. 54 cent ediyor. 54 euro ediyor. 0,54. Bakalım. Bu ikisi de 33'tü sanırım. 20'ye 19 geldi. 39 etti. Birazcık batırdı. Bakalım. Ya abi bir üçlü açalım. 81'i yok. Dörtlü kaç ediyor? 1.08. Abi dörtlü açıyorum. Hadi. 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 Kullanacak bir şeyler varsın bari abi. Au, bu birazcık kötü oldu. Bir 0,9 cent battık sanırım. Yok hayır. Bu Glock 18'i kullanabilirim. Evet arkadaşlar, Discord adresi ve promo kasalar için sizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Açıklama kısmında bulunuyor. Her gün aktifiz orada. Neyse arkadaşlar, çekiliş veya geri kalan konular için beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.